Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün algoritma ve akış şemalarından bir video çekeceğim. Bugün yaşı hesaplanan kişinin yaşı 16'dan küçük ise işte ehliyet alamaz. 18'den küçük ise A1 ehliyeti alabilir. 18'den büyük ise B ehliyeti alabilir. Ve 25 yaşından büyük ise C ehliyeti alabilir şeklinde mesaj veren, yazdıran programın algoritmasının akış şemasını yapacağız sizlerle. Hazırsanız başlayalım. Şimdi kişinin ilk önce bizden yaşını hesaplanması istenmiş. O yüzden değişkenlerimizi tanımlayalım arkadaşlar. Sayısal olarak neleri tanımlayacağız? Bir kere ben sabit bir değer tanımlayacağım. Yılı, o da arkadaşlar yıl, bugün 2024'teyiz şu an. Sonra kullanıcıdan doğum yılını isteyeceğiz yaşını hesaplamamız için. Doğum yılı değişkeni tanımlıyorum. Bir de ben bu hesaplama işlemini yaptıktan sonra kişinin yaşını yaş ya, yani yas adlı değişkende tutmak istiyorum. Bu şekilde sabit ve değişkenlerimizi tanımladık. Şimdi arkadaşlar hesaplama işlemine geçebiliriz. Şimdi yaz diyeceğiz arkadaşlar. İşte lütfen doğum yılınızı giriniz. Lütfen doğum yılınızı giriniz. 2.3'te şimdi bu kullanıcıdan istediğimiz veriyi okumalıyız. Nasıl okuyacağız? Tabii ki de verdiğimiz değişkenle neydi? Doğum yılıydı arkadaşlar. Doğum yılı. Tamamdır. Şimdi hesaplama işlemine geçebiliriz. Yaş diyorum, eşittir diyorum. Burada parantez kullanacağım güzel gözükmesi açısından. Yıl eksi doğum yılından arkadaşlar kişinin yaşını bulacağız. Tamamdır. Şimdi kişinin yaşını bulduğumuza göre ehliyet alabilir mi alamaz mı? Bunlara gelelim. Eğer işte yaş küçük 16 ise arkadaşlar direktmen ne yapacağız? Ehliyet alamasın diyeceğiz. Yaz ehliyet almak için küçüksün diyelim. Küçüksün. Tamamdır. Eğer bir daha şimdi bu durum karşılanmazsa 18'den küçük ise arkadaşlar ne diyeceğiz? 18'den küçük ise A1 ehliyeti alabiliyordu. O zaman A1 ehliyeti alabilirsin diyeceğiz. Tamamdır. Bir daha eğer diyeceğiz. Çünkü bu sefer daha bir şartımız daha var arkadaşlar. 25 yaşından küçükse B ehliyeti alabilir arkadaşlar. Bunu gireceğiz. Yaş küçüktür 25 ise yaz B ehliyeti alabilirsiniz. Şimdi aslında bizim bir şartımız daha var ama şimdi elimizde başka bir durum kalmadığı için şöyle: 16'dan küçükse ehliyet alamaz. 18'den küçükse A1 ehliyeti alabilir. 25 yaşından küçükse ne yapacak? B ehliyeti alabilir. Biz 25 yaşından büyüklere C ehliyeti verebiliyoruz. Zaten şu an hep küçükten gittik arkadaşlar. Zaten 25 yaşından büyükse ne olacak arkadaşlar? C ehliyeti alabilecek. O yüzden yani eğer 25 yaşından büyüksen yazmak yerine direktmen yaz diyeceğiz arkadaşlar. Çünkü şu durumlar karşılanmıyorsa eğer demek ki yaşı büyük. C ehliyeti alabilirsin diyeceğim arkadaşlar ve programı bitireceğim. Bunun algoritması bu şekilde olacak. Şurada ne yapalım arkadaşlar? Şimdi kullanıcının yaşını öğrendikten sonra ve işte ehliyet alıp almadığını kontrol ettikten sonra eğer 16'dan küçükse ehliyet alamazsın diyelim ve programı bitirelim arkadaşlar. Yani şöyle 10. adıma dön diyelim. Aynen öyle. Sonra bunun için de aynı şekilde diyelim arkadaşlar. Sadece A1 ehliyeti alabiliyor. Tamam. O zaman 10. adıma dön. Diye, yani hesaplama bittikten sonra bir daha kontrol etmesin yani 25 yaşından küçük mü değil mi diye. Sonra burada bir daha 10. adıma dön diyeceğim arkadaşlar. Zaten burada C ehliyeti alabilirden sonra bitir var. Gördüğünüz gibi zaten 10. adım yazmaya gerek yok. Bunun algoritması bu şekilde. Şimdi akış şemasını yapabiliriz. Ekranı büyütmem gerekiyor çünkü akış şeması biraz büyük oluyor. Başla. Sonra ne yapacağız? Değişkenlerimizi tanımlayacağız arkadaşlar. Değişkenlerimizi bu dikdörtgen içinde tanımlıyoruz. Ne diyorduk? Yıl eşittir yıl eşittir 2024 virgül doğum yılı eşittir. Bir türlü yapamadım şu eşittir'i. Ha, doğum yılı eşittir 0 ve ne vardı arkadaşlar? Bir de yaş değişkeni vardı. Yaşı da şu an 0 atayabiliriz. Tamamdır. Sonra arkadaşlar değişkenlerimizi tanımladıktan sonra direktmen kullanıcıdan şey istiyoruz. Doğum yılını girmesini istiyoruz. O zaman şunları şöyle bir birleştirelim. Sonra kullanıcıdan doğum yılını isteyeceğiz. Kullanıcıdan bir şey isterken neydi? Paralel kenardan istiyoruz arkadaşlar. Geliyoruz buraya. Tırnak içerisinde lütfen doğum yılınızı giriniz.
2 nokta üst üste ve virgül koyuyorum arkadaşlar. Ardından yani değişkenimizi burada tanımlamamız gerek. O da nedir arkadaşlar? Doğum yılı değişkeni. Aynen öyle. Sonra şunu biraz büyütelim. Tamamdır. Sonra şunu birleştirebiliriz. Birleştirdik. Tamam. Şu iş, şu 3 ve 4. adımlar bitti. Hem yani paralel kenarda hem kullanıcıya mesaj yazdırıp hem de okuyoruz. Yani kullanıcıdan aldığımız veriyi okuyoruz. 3 ve 4. adım bitti. Şimdi hesaplama işlemine geldik arkadaşlar. Şöyle bizim yaş değişkenimiz vardı. Tıkladık mı içine? Tıklamamışız. Yaş eşittir. Şu an yaş normalde 0 ama hesaplama işlemini yapacağız şimdi. Ne diyeceğiz? Yıl eksi doğum yılı diyeceğiz arkadaşlar. Tamamdır. Hesaplama işlemi de bitti. Şimdi eğer komutlarına geldik arkadaşlar. İyi tamam. Eğer komutlarını şuraya alabiliriz. Doğum yılı, yaş. Tamam. Eğer yaş küçük 16 ise yazmaya gerek yok. 16 ise şimdi bunun bir evet ve hayır var. Şöyle evet ise arkadaşlar şuraya bir ok çıkaracağız. Şuraya bir mesaj yazacağız. Kullanıcıya mesaj yazdırmak için bunu kullanıyorduk. Şöyle şuraya bir evet dememiz gerek. Evet. Evet, 16'dan küçük. O zaman ehliyet almak, alamak yazmışız. Almak için küçüksünüz. Küçüksünüz. Şunu da tırnak içerisine alalım arkadaşlar. Kullanıcıya mesajımızı yazdırdık. Peki değilse, 16 yaşından küçük değilse, yani büyükse arkadaşlar ne yapacağız? Hayırsa yani bir daha buraya geleceğiz ve şuraya hayır yazacağız. Hayır. Tamamdır. Bu arada bunu ters çevirebiliyorum ben arkadaşlar. Bu şekilde. Aynen öyle. Hayırsa yaş yani 16 yaşından küçük değil, büyük ama yaş küçüktür 18 ise arkadaşlar yine kullanıcıya mesaj yazdıracağız. Buraya paste here diyorum. Kopyalıyorum şöyle. Bu sefer diyorum ki 18 yaşından küçük ise A1 ehliyeti alabilirsiniz. Aynen öyle. A1 ehliyeti alabilirsiniz. Tamamdır. İki nokta üst üste yapmaya gerek yok. Alabilirsiniz. Şunu azıcık büyütebiliriz. Tamamdır. Şuraya bunu evet diyelim. Evet.
Tamamdır. Bizim iki durumumuz daha var. Aslında bir şart, yani iki durum demeyelim de anladınız siz ya. Yani iki şartımız daha var ama aslında bir durumumuz var. Öyle söyleyeyim. Bir daha hayırsa diye arkadaşlar buraya bir tane daha eğer koyacağız. Şuraya şunu kopyalayacağım ben şimdi. Şuraya geleceğim. Şuraya hayırsa ne olacak? Hayır. Yani 18 yaşından küçük değil, büyük. O zaman yaş küçüktür 25 ise yine buraya kopyalıyorum arkadaşlar. Ne yaptık? Copy paste here dedim. Sonra şunu da şunu birleştireceğim. 25 yaşından küçük mü? Evet, küçük. O zaman neydi? B ehliyeti alabilirdi. B ehliyeti alabilirsiniz. Tamamdır. Dediğim gibi arkadaşlar 3 tane, aslında 4 tane şartımız var ama bunları 3 tane durum olarak tanımlasak, aslında durumla şart aynı arkadaşlar. Yani 3 şart olarak tanımlasak dördüncüyü de direktmen yazdırsak olur. Daha demin de bahsettiğimiz gibi şöyle bakın, yani hep küçük olan durumları burada belirttik. Peki hayırsa, yine böyle bir durum yok ise, 25 yaşından küçük değilse, yine büyük bir yaş ise ne yapacağız arkadaşlar? O zaman ben buraya bunu alıyorum ve diyorum ki şuraya yine hayırı kopyalayacağım. Copy paste here. O zaman C ehliyeti alabilirsiniz diyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde mesaj yazacağım. Peki programı bitirdik mi? Hayır, daha bitirmedik. Hemen programı bitirelim. Şuraya geleceğiz arkadaşlar. Biraz şey oldu biliyorum, farkındayım. Şöyle bir, şöyle iki. Biraz karman çorman, yapacak bir şey yok. Bir de buradan bitirdik mi? Tamam. Şöyle ortaya alalım. Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adımları takip ettiğimizde başladık. Değişkenlerimizi, sabitimizi tanımladık. Kullanıcıdan veri istedik. Hesaplama işlemini yaptık. Sonra kontrollere geçtik. İşte yaş 16'dan küçükse bunu alabilirsin. Eğer yaş 16'dan küçükse şurayı da bitirmemiz gerek.
Kullanıcıya bu mesajı vereceğiz ve programı bitireceğiz. Hayırsa, yaş 18'den küçükse A1 ehliyeti alıp bitirebilirsin diyeceğiz. Hayır, yine 18 yaşından küçük değil, büyük bir yaş ama 25 yaşından küçükse B ehliyeti alabilirsin diyeceğim ve programı bitireceğim. Eğer 25 yaşından da büyükse C ehliyeti alabilirsin diyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi programımız tamamlandı. Umarım güzel bir video olmuştur sizler için. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.